Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Saru. Bugün Patrick's Parabox isimli bu tuhaf oyunla karşınızdayım. Hemen başlıyoruz. Hemen başlıyoruz. Eskiden bir oyun vardı. Oyunun adını hatırlamıyorum ama şimdi o oyunun ne olduğunu göreceksiniz resmen. Şimdi bu oyunda amacımız küpleri işaretli bölgeye götürmek. Biz de işaretli bölgeye gitmek. Tamamen bu kadar basit. İki küp itebiliyoruz demek ki. Buradan bunu görüyorum. Aa, tekrar geri alma da var. Okey. Burada sıkıntı yok zaten. Şimdi tamamdır. Hop. Şöyle bir şey. Şimdi işte o e, tuhaf şeyi göreceksiniz. Bunu ittiğimiz zaman bu şekilde o küpün içine geçiyoruz. Yani aslında burası bir küpün içi zaten. Küp içinde küp olarak bulmacayı bu şekilde farklı bir yoldan çözebiliyoruz. Bunu da buraya alacağız. Biz de buradan buraya geçeceğiz. Şu şekilde. Çok iyi yapmışlar gerçekten. Şimdi bunu seri yapabilirsin diyebilirsiniz. Hayır. <laughs> İleride çünkü psikopatlaşacak oyun. Bayağı. Şimdi şöyle yapalım. Burayı görüyorum. Tamam. Gerçekten mi ya? Oraya değil amacım. İlk baştaki bölümlerin zaten tek bir çözümü oluyor genelde, o yüzden. Hmm. Hmm. Bunu nasıl getireceğiz oraya? Ha, böyle yapacağız o zaman. Öyle de olmaz. O zaman ya öyle değil. Bir kere bastım ben. Tamam, anladım. Şöyle yapacağız. Okey. What is this? Bir tane kutunun yeri orası. Tamam. Tamam, bir şey yokmuş.
Benim yerim orası. Şöyle yapacağız o zaman. Nice. Bu kutudaki işimiz bitti. Bu ne? These are some general puzzle solving tips that I find useful. You can also access this. Okay. On the red reset. Tamam. Can I imagine the puzzle solve? Aa, güzel öneri. Don't Try different puzzle coming back later. Ha, takılırsan diğer puzzle'ları çözebilirsin, sana yeni şey olabilir diyor. Tamam. İpucuymuş bunlar. Buradan gidelim. Şimdi. Nice. Sanırım. Hmm. Olmaz. X, X miydi? Ben geri neye alıyordu? Heh. Dört tane. Şimdi bu sol olmalı ki ben oraya geçiş yapabileyim. Tamam, bunda bir şey yokmuş. Pardon. Ha. Böyle oluyor mu? <laughs> Çok iyiymiş. Okey. Hım hım hım. Şimdi buraya koysak. Hı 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 hı. Şöyle bir deneyelim. Öyle olmaz. Böyle yapsak, böyle yapsak.
Böyle olur. Okey, devam. Şimdi burada bir kutu var. Hmm. Bu kutuyu nasıl alacağız? Oh, wait wait. Bunun amacı o zaten. Tamam. Tamam. Hmm. Çok güzel. Biri burada olacak. Biri burada olacak. Tek sıkıntı bunu ittirmem lazım. Ki bunu da şu an ittirirsem böyle olacak. O yüzden en tepeye giderse de geri nasıl getireceğiz? Hem hem hem. Ya bu niye var? Anladım. Bu yüzden varmış. Nice. Onu oraya boşuna koymazlar değil mi? Buraya bir bakalım. Bu böyle değildir herhalde. Evet. Sanırım şu şekil. Aynen. What? Ha, biz geçeceğiz. Nice. Güzelmiş. Bu bölümü sevdim. Ee, Benim oraya geçebilmem için bunun burada durması lazım. Bunun burada durması lazım. Bunun burada durması lazım. Bunu böyle yapmam lazım. Bunu böyle yapmam lazım. Bu böyle olacak. Bu böyle. Bu böyle. Bu böyle. Nice. on diyor. Ama burada daha fazla bölüm var. Ne lan? Oğlum ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Tövbe tövbe. <laughs> Çok iyiymiş. Ha? Peki abi. Oğlum dalga mı geçiyor? Çok iyiymiş bu arada. Sola nasıl gideceğiz? Peki. Uf uf. Oo. Buradan geçmek hiçbir şey ifade etmiyor anladığım kadarıyla. Aynen. Buradan geçmek de hiçbir şey ifade etmiyor. Bu da hiçbir şey ifade etmiyor. Şöyle bir şey ifade eder ama. Evet. <laughs> E, kafam yanmaya başladı arkadaşlar bu arada. <laughs> Şimdi buradan geçmek hiçbir şey ifade etmiyor. Tamam. Tamam. Böyle yapacağız. Bunu yapacağız. Böyle yapacağız. Bunu yapacağız. Bak bu daha basit bir bölümdü. Ee, yapabildiğim bir şey yok zaten şu an. İtemiyorum. Mecbur. Mecbur hamle. Mecbur hamle. Tamam. Şimdi, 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 şimdi. Buradan normalde çıkılabilir. Tamam. Şöyle yapacağız.
Kafayı yersin ya. Vallahi kafayı yersin ya. Güzel, iki bölüm kaldı. Şimdi açılacak yeni kısım da şu iki bölümü de yapıp e, bu oyunu bırakalım. <laughs> Devamında kafayı yemek istemiyorum. Tamam. Tamam. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Okey. Bunu zaten sadece sola götürebilirim şu an. Oo. Aşağı itersem biter konu. Ee, ha tamam. Şuradan geleceğim. Şöyle yapacağım. Wait. <laughs> İmdat. İmdat. Evet. Duralım. Şu an içi burası. Hmm. Tamam. Ha. Ah. Dur ya. Dur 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 dur. Tamam. Ulan var ya. Hayır. Return to hub. Ee, teşekkürler arkadaşlar. Teşekkürler. Ben zaten şu bölümde yandı kafam. Tek bölümlük oyunlar serimizde Patrick's Parabox isimli bu oyunun sonuna geldik. Başka bir tek bölümlük oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.